Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Breynrot çalma oyununu oynayacağız. Bakalım nasıl bu base'imizi kapatalım. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Bir sürü Brainrot'larım var. Şöyle yukarıda da var. Bu benim ilk videom olacak. Bakalım neler olacak. Bu arada etkinlik başladı. Hmm, Arkadaşlar şimdi olayımız bu. Udin din din dun geldi. Hem de lavlı geldi.
Odin din din dun.
Tamam ama ben ne yapacağım, dur. Öncelikle bir şeyimi satacağım ki yapabileyim onu. Şunu satayım bence. Arkadaşlar insanların base'lerinde brain rot çalıp fuse yapacağım. Bakalım güzel bir şey var mı? Yok. Önce bir kosma şeyi alalım. Kosma şeyi nerede? Tamam şurada. Ben şunu bir alayım. Ne? Ne geldi?
Los Crocodillitos.
Ne bak. Çok güzel. Los Crocodilos'muş. Bunlar bende var zaten, tamam. Ben bir insanların base'ine bakayım. Cocofanto Elefanto var burada. Tamam, güzel. Bunda güzel bir şey yok. Bunda da yok. Mateo gelmiş. Ben onu almalıyım. Alayım mı ya? Saniyede yüz elli k veriyor. iki yüz elli k pardon. Ben şunu satayım bence. Çok gereksiz. Nerede? Mateo gitmemiştir. Hayır hayır hayır. Son anda yetiştim.
Matteo.
Oyunun sesini bir açayım. Tamam. Ben Brainrot çalmayacağım. Çünkü güzel bir şey yok. İnsanların base'inde güzel bir şey olsaydı alırdım. Şöyle base'ime bir bakayım. Baya güzel şeylerim var. Dragon'um var. Tamam. Bir tane secret gelseydi var ya, of ne güzel olurdu. Şuna bir vurayım. Ben açıkçası base'imi secret'la, secret'la dolduracağım. Ha gel secret gelirse ben şunu satacağım. Şunu Mateo'yu satacağım. Bak adını unutuyorum. Son iki tane Divel geldi galiba. Bir tanesi Mateo. Diğeri ise neydi? Las Crocodilos'tu. Nerede? Ha şurada. Las Crocodilos. Bir tane daha varmış bende. Hadi ya, bir tane secret istiyorum. Benim kaç secret'ım var? Ben hiç bakmadım ona.
Bakalım bir tane secret geliyor. iki, üç, dört. Tamam, dört. Şu ana kadar dört. Yukarıda da var mı galiba? Var. dört, beş. beş. Tamam, beş tane tane var galiba, var. dört tane var. Ya hadi bir tane secret. Yerim var mı şunun? Yok. Ya da secret lucky block. Ben lucky block'lara bayılıyorum. Ama şunu, şunu sevmiyorum. Şu hiç güzel değil. Mythical. Lucky block. Kaç dakika var bunun etkinliği bitmesine? Daha on dakika var, bayağı var. Abi işim açıldı. Ne var? Ya hadi ya, bir tane mythic tank, tank gelecek. Mythic diyorum yani, secret. Secret lucky. Bir şey gelmiyor. Bunlar ne, ne yapmış? Çok kötü şeyler var. Bayağı kötü şeyler var. Acaba ben füzyon yapsam bunu? Bayağı veriyor ama yerim yok. Şeylerimi de satamam. Hepsi çok güzel. Burada ne var? Çok kötü. Nubini Pizzanini ne ya? Sanki Rebirth almış. Bununki bile hepsi güzel. Kötü kötü kötü, bayağı kötü. Serkan, bu ne? Bu nasıl bir şey ya? Çok ediyorum. Bunun adını hiç bilmiyorum. Söylemeyi de bile bilmiyorum. Bu brain rot mu? Basıyorum. Hadi ya, bir tane secret gelmez. Gelmedi. Şundan bir, bir tane daha gelirse var ya. Çıldırırım. Mateo'yu satarım. Aslında Mateo'yu satmaya gerek yok. Çünkü burada bayağı dragon var. Belki de yukarıda bir şey satarım. Burada hep çalıyorlar. Buraya, buraya koyamam çok da. Ama burada bayağı de değerliler var. Lucky Block geldi ama bunu almayacağım. Çünkü bu mythic. Güzel şeyler gelmiyor. Bu, bu da başlasaydı var ya, Rainbow. Gele gele bu geldi yani. Secret gelse.
De güzel olurdu. Ya da şeyde. Rainbow olanı. sekiz dakika kaldı neredeyse. Sen burada niye çek? Aa bak. Çekil. Bak kesinlikle secret gelecek, o alacak. Çünkü neden burada duruyorsun ki? Senin her şeyini çalayım mı acaba ya? Base'im açılmış. Ben bunları alana kadar bayağı zor bunları almak. Zaten rebirth attım. Rebirth, rebirth attım. Her şeyim gitti zaten. Bunları alana kadar. Ama rebirth, rebirth'im bitti. Bakın. Bitti rebirth'im. Ya bir tane bile gelmiyor ya. Secret bekliyorum ya da Devil gelsin. Kalanı da görmüyorum şuradan. Ben üçüncüyüm direkt. Niye üçüncüyüm ki ya? Ben de sorun şimdi. Basıyor dedim. Zannettim ki mitik değil. Yani hep mitik diyorum. Six secret. Secret. Acaba fuse mü yapsam ya? Bilmiyorum ki, belki yapamam. Yok gelmiyor. Bunun içine bakabiliyor muyum? Birazcık gördüm. Güzel bir şey geldi. Dur dur. Ben bir şey gördüm. Ya neydi? Güzel bir şey gördüm sanki ama. Yokmuş ya. Ne? Secret gelmiyor. Bak kaç dakika kaldı, secret gelmiyor. İki tane Devil'den tek geldi. Altı dakika kaldı. Ben birazcık bekleyeyim burada. Yani bir tane ejderha versen çok da değil bence. Ay geldi. üç yüz K'lık alayım mı? Bence alayım. Mateo'yu Mateo'yu satacağım. Mateo'dan daha da çok para veriyor. Bir de ben niye sattım ki? Fuse'a koyardım. Şöyle ha. Alayım.
Tigroligre Frutonni.
Ballerina Lolo geldi. Ben onu çok seviyorum. Hayır hayır, neyi satayım? Ee, Rainbow'u satayım acaba? Bence şunu satayım ya. Şunu satacağım. Sattım. Ben onu şeye koyacağım aslında. Fuse'e.
Ballerino Lololo.
Hmm, tamam. Pardon, base açmış. Şimdi ben o Ballerina Lolo'yu Fuse'e koyacağım. Nerede geldim? Hayır. Üf ya, niye onu sattım ki ya? Ama o bende çok vardı.
Geldi mi? Evet, gelmiş. Tamam. Şöyle bir füze koyalım. Ya da boş ver. Füze koymayacağım. Bıraktım. Güzel bir şey gelirse onu füze koyarım. Sonra da onu, o secret'ı da şey koyarım. Füze. Ama hiç güzel şeyler gelmiyor. Sadece şu geldi. Dur bir dakika. Burada bir tane brain rot vardı ama. Dur. Biri brain rot'umu çalmış. Orada ne vardı ki? Hayır. Orada ne vardı unuttum. Ve kim çaldı onu? Bir de para da yok. Para da vermiyor. Ya ne vardı? Hatırlamıyorum ya. Satmış olabilir miyim? Hayır ya. Nasıl? Çaldılar ya. Ama niye çalıyorsunuz ki? Gidin kendiniz kendiniz alın. Benimkimi niye çalıyorsunuz? üç dakika kaldı zaten. Alacağım, alacağıma kaybediyorum. Alamıyorum hiçbir şey. Öf, bir tanesi gitti. Şöyle. Ana. Çalmışlar. Secret da gelmedi. Ben şimdi ne yapacağım? Hayır ya. Hayır ya. Hadi ne olur güzel bir şey gelsin, ne olur. Zaten bir tanesi gitti. iki dakika kaldı. Acaba çalmış olabilir miyim? Yok, çalamadım. Çalamadım. Aa, ben bunu alayım.
Los Tung Tung Tunchitos.
Los Tung Tung Sar Cheetos. Çok güzel. Aa, Rainbow'u da var bende bundan. Bir tanesini sattım ama. Ama bir tanesini çaldılar ya. Çaldılar. Gitti ya. Tamam. Tamam.
Kim çaldı? Orada ne var ki, ben ne olduğunu görmedim. Lucky Block var bunda ama saçma. Lucky Block güzel değil o. Bitecek, bir dakika kalmıştır. Yani niye hiç güzel bir şey gelmedi ya? Bir dakika kaldı. Bunu çeviremiyorum ya. Hayır, çeviremiyorum. Aa, bu geldi. Ay, yerim yok. Yerim yok. Ne satayım ki? Ne satayım ki ya? Şunu satayım mı? Ne? Los Tung Tung Sahur Cheetos geldi. Ben onu tekrar alacağım. Şunu füze koyacağım. Şunu hemen füze koyalım. Şunu da alıp füze koyacağım. Çünkü bende iki tane var.
Los Tung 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 Cheetos.
Dur, bir şey daha gelmişti. Neydi o? Ama gitti ya. Yetişemedim. Yani şimdi mi güzel şeyler geliyor? Dakika bitti, güzel şeyler geliyor ya. Ben şunu da füze mi koysam acaba? Tamam, onu füze koymayacağım. Aa, Cocofanto Elefanto geldi. Şunu füze koyayım, onu alırım. Şunu füze koydum, şunu da alayım.
Cocofanto Elefanto.
Şimdi Bombardino Crocodilo'yu da alacağım. Dur, onu füze, şunu füze koyayım. Hadi çabuk. Tamam. Şöyle alıp. İnşallah etkinlik bitmez. Şu an olmaz. Şimdi Bombardino Crocodilo'yu da alayım.
Bombardiro Crocodilo.
Hadi etkinlik bitecek. yirmi beş saniye kaldı, yetişemeyeceğim. Hadi ya. Bombardino Crocodilo gelene kadar etkinlik biter. Tamam, şunu bir alayım. Ay, tabletim niye dondu? Dur. Çok dondu. Tamam, füzümü de yapalım. Ne? Ballerina Lolo mu geldi? Ya hayır ya. Secret gelmesini istiyordum. Neyse arkadaşlar. Videoyu bitirelim burada. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.